Selim abi bize mutlaka bugün 5-6 saat orada geçirdin. Neler yaşandı, neler oldu bir özetleyeceksin, anlatacaksın.
Evet.
Bizim de tabii stüdyoda sorularımız olacak.
Tabii. Tabii anlat.
Karşılıklı böyle bir konuşalım.
Tabii buyur.
İstiyorsan ne zaman gittin, ortam nasıldı, hayal kırıklığı var mıydı yoksa beklentilerini karşıladı mı?
Tabii.
Nasıl bir olağanüstü genel kurul oldu?
Hakikaten olağanüstü çok güzel bir kurul oldu. O kadar güzel bir kurul oldu ki herkes mutluydu ve çok büyük bir kalabalık vardı. Önce üyeler konuştu, isteklerini söylediler. Ali Bey çıktı, isteklerine cevap verdi ve ondan sonra da son bölümde de tekrar yine üyeler konuştu. Ondan sonra çıktı, ne yapacaklarını da söyledi. Ve 30 bin kişi falan vardı diyorlar.
Evet. Yani resmi rakam 23 bin diye ama 30 bin de olabilir çünkü son bölümde taraftarlar da girdi genel kurul üyelerinin dışında. Gerçekten bir maç ortamı, bir maç atmosferi vardı. Yani
İnan bana öyleydi.
böylesine bir
Ama bu neyi gösteriyor tabii?
neyi gösteriyor?
Bu şunu diyorum. Yani Fenerbahçeliler hani Fenerbahçe kulübüne yapılanlardan çok rahatsız. Çok rahatsız ama anladın mı? Herkes artık bıktık diyorlar. Bu yani hakemlerden, her şeyden, federasyondan çok büyük şikayetleri var.
Peki bu tabii Ali Koç'un bir algı operasyonu muydu?
Haklı da yani sen.
Gündem değiştirme olayı mıydı? Fenerbahçe'yi bu noktaya sürükleyen neydi?
Yo çok.
Böyle bir genel kurula ihtiyaç var mıydı? Şimdi izlediğim bantlarda çok Denizli olayına, 2006'daki olaya çok takıldı. Yani bu olay sanki yeni yaşanmış gibi 18 yıl önce yaşanmış olayı bu kadar gündeme getirmek. Orada Fenerbahçe, yani ben eleştiri anlamında Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu bir bant vardı. Ben esefle yani şaşırdım ve kınadım. Yani sanki o maç yeni oynanmış da Fenerbahçe şampiyonluğu bugün kaçırmış gibi bir hava vardı. Yani o dönemde Ali Koç yönetici değildi. Yönetici bile olsa aradan 18 yıl geçmiş. Yani o günlerden bugüne Fenerbahçe'nin sürekli önünün kesildiğini söyleyip çeşitli örnekler vermesi ve en son Pendik'te oyuncuların yerde yatmasına kadar o görüntülerin ekrana verilmesi. Fenerbahçe Pendik maçını kazandı. Fenerbahçe Trabzon maçını kazandı. Ama sürekli bu iki maça vurgu yapıldı. Bilmiyorum. Ben de yorum yapmak istiyorum bugün.
Ama
Sizin değerlendirmenizi rica edeceğim.
tabii tabii.
Tabii. Tabii ki Ali Koç onları göstermesi lazım. Yani o zamandan beri gelen bir şey var. Onları da anlatması lazım. Onları anlatırken bugüne gelirken yani bugün gördüklerin her zaman olacak diyor. Ben yarın kabul etsem bunları hiç ses çıkarmasam yine aynı bunlar şeyler olacak diyor. Aynı hakemler idare edecek diyor. Tabii ki anlatması lazım. Anlatın ki bir karar verin diyor.
Abi Selçuk Dereli hakemliği bırakalı 10 küsur yıl olmuş.
Öyle değil mi Serhat?
Şimdi orada yani Fenerbahçe orada Anelka'sı Alexi ile gol attı da golüm vermedi Selçuk Dereli.
Tamam.
Hani bunlara Fenerbahçe geçmişe çok fazla takılmıyor mu diye soruyorum. Tabii ki bir 2010-11 sezonu bir FETÖ olayı patlak verdi.
Yok be abicim, anlat.
Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu yıldı.
Onu da anlattı. Onu da anlattı. Onu da anlattı.
Tamam, Fener şampiyon oldu abi zaten.
Yani bunlar devam ediyor diyor.
Evet.
Ya abi şampiyon oldu tamam. Olduktan sonra neler olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Gelelim bugüne, tamam mı?
Peki. Gelelim abi.
Bugün bu iş artık bıçağa dayanmış. Yok bitmiş artık, gırtlağa geçmiş. Yani böyle gider mi bu iş? Yok, imkan yok gitmesine. Ya
Peki oraya gelen mesela Fenerbahçelilerin hepsi Ali Koç'a tam destek miydi? Mutlular mıydı Ali Koç'un sözlerinden? O ortamı anlatabilir misin?
%85'i, %85'i. Niye bak? Anlattıkları doğru. Anlattıkları bizim konuştuklarımız şeyler. Tamam mı? Şimdi diyor ki mesela
Anlat abi. Sen söyle. Mesela izleyemeyenler olabilir bugün. Oradaki A'dan Z'ye ben susayım abi. Sen konuş. Olumlu tarafları veya eleştirin varsa eleştir.
yok söylüyorum. Hayır sen sor. Sen sor bana, ben cevap vereyim. Şöyle ki ben sana söylüyorum. Ya benim anladığım şu. Bizim bu kararı almamıza sebep bu federasyondur. Bu federasyon başkanıdır. MHK başkanıdır. Yahu hep yalan, hep dolan. Nereye kadar gidecek bu iş? Hadi susalım. Yarın maça çıkalım. Aynı şey olacak. Soruyorum ben sana. Ne diyecek o zaman Fenerli? Niye kabul ettiniz, çıktınız diyecek. Haksız mı?
Peki bu sene için hakemin Fenerbahçe'yi, hakemlerin Fenerbahçe'yi doğradığına dair hani bir maçlarda çok belirgin net bir Fenerbahçe aleyhine bir hata olduğunu düşünüyor musun Selim abi?
Elbette ki bunları soracak kulüp başkanı hakkını.
Yani Halil Umut Meler maçı erteleyebilirdi.
Ben sana şöyle söylüyorum.
Yani 3-0 Fenerbahçe lehine tescil olabilirdi ama sonuçta Fenerbahçe o maçı kazandı.
Evet.
Pendikler diyor yerden kalkmadı diyor. Fenerbahçe kazandı. Hani Fenerbahçe buralarda puan kaybetmedi, onu demek istiyorum.
Anlıyorum, kazandığı maçta da beni futbol oynatmama engelleyen bir takımla karşı, yerden kalkmayan bir takım diyor. Oyun duruyor diyor. Ben rahat oynayamıyorum diyor. Biz de bunları aramızda konuşuyorduk.
Doğru, haklısın.
Bunları söylüyorduk ayrıca.
Hayır, bunlar yani bir genel kurulun yapılması için normal mücbir sebepler midir sizce?
Yani sana bir şey söyleyeyim ben. Abi senin kulübün hedef alınmış. Hedef alındığı zaman bu işin bunlarla olmayacağını biliyor. Artı bak, yabancı hakem istedik, görüşürüz. Olabilir demişler önce, sonra olmaz demişler. Tamam mı?
Evet.
Şimdi yeni baştan, tamam mı? Eski şampiyonlukları isteyeceğim diyor. Hiçbir şey kurulmadı diyor. Yalan söylendi bize diyor. Biz bunları konuşmadık bu programda. Hepsini söylemedik mi?
Konuştuk abi. Söyledik, doğru. Tamam.
Hepsini konuştuk.
Peki Selim abi, bugün seni şaşırtan bir olay oldu mu?
Her şeyi tek tek söyledik. Hakemleri anlatmadık mı?
Seni bugün şaşırtan, şoka uğratan veya seni bir Fenerbahçeli olarak gururlandıran ne oldu?
Ben Fenerbahçe taraftarını bu kadar kenetlenmiş görmedim.
Bir.
Bak, bu kadar açık konuşuyorum sana.
Çok güzel. Tamam. Evet. Başka? Mesela Aziz Yıldırım yoktu, eski yöneticiler yoktu. Bu anlamda bir şaşırttı mı? Yoksa bekliyor muydun onların gelmeyeceğini?
Ben senin programında bir hafta evvel, hatırlıyor musun, bir laf ettim. Aziz Bey'in konuşması lazım dedi. Rengini belli etmesi lazım dedi. Aziz Bey'in konuşması dedim, bizim camia için önemlidir dedim. İnşallah konuşur dedim. Hatalı mıyım bu lafı etmekte?
Yok abi, niye hatalı olacaksın? Tabii konuşması lazım. Ama
Ha yani şu yönden diyorum yani, ne olursa olsun gel de ki hatalısınız yahut şu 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 doğru, şu şu yanlış de. Bu bir şey değil ki ama demen lazım.
peki Selim abi, bu hani bugün bir de Ali Koç'ta Acun Ilıcalı'nın bir şov günü gibiydi. Hani ikisi çok ön plandaydı. Taraftarlar, genel kurulu üyeleri formalarıyla gelmişler. Havada sıcak olduğu için onlar ön plandaydı. Yani Fenerbahçe'nin bu birleşmesi, bu el ele vermesi sizce TFF nezdinde, kurullar nezdinde bir karşılık bulacak mı?
Çok sıcaktı. Evet. Mutlaka bulması lazım. Eğer Fenerbahçe böyle bir toplantı yapmasaydı bu yönetimi çok tenkit ederlerdi.